Naim Babüroğlu, Kıbrıs'tan Mavi Vatan'dan arda kalan. Yıl bin dokuz yüz seksen yedi. A B D Kıbrıs çözümünü etkilememek için Güney Kıbrıs Rum yönetimine silah ambargosu uyguladı. A B D, Güney Kıbrıs Rum kesimine uyguladığı silah ambargosunu sürdürür. Eski Türkiye'nin etkisi ve ağırlığı vardı. Şimdi artık yeni Türkiye'desiniz. bir Eylül iki bin yirmi. A B D Güney Kıbrıs Rum kesimine uyguladığı silah ambargosunu kısmen kaldırdı. A B D Başkanı Trump'tır. on yedi Eylül iki bin yirmi iki. A B D, Güney Kıbrıs Rum kesimine yönelik silah ambargosunu tümüyle kaldırdı. Türk Dışişleri Bakanlığı, A B D kararını gözden geçirsin. Aksi takdirde Türkiye, garantör ülke olarak Kıbrıs Türk halkının güvenliğini garantiye alacak gerekli mukabil adımları atacak açıklaması yaptı. Eylül iki bin yirmi dört. A B D ve Güney Kıbrıs Rum kesimi askeri işbirliği anlaşması imzaladı. Bu adım Kıbrıs'la ilgili uluslararası anlaşmalara aykırıydı. Aralık iki bin yirmi dört. A B D, Güney Kıbrıs Rum kesimi liderini yirmi sekiz yıl sonra ilk kez Beyaz Saray'da ağırladı. on altı Ocak iki bin yirmi dört. A B D, Güney Kıbrıs Rum kesiminin A B D'den silah satın alabilmesini mümkün kıldı. Türk Dışişleri Bakanlığı, Güney Kıbrıs Rum kesiminin silah satışı ve askeri eğitim için uygun ülke olarak tayin edildiği kararını kınıyoruz açıklaması yaptı. Ve Mavi Vatan. Mavi Vatan olmazsa olmaz dendi. Mavi Vatan rüzgarı ile siyasi iktidar epey yol aldı. Gerçekte Mavi Vatan çok önemlidir. Mavi Vatan'daki ulusal çıkarlarımız ancak sismik ve sondaj çalışmaları ile korunabilirdi. Doğu Akdeniz'de sondaj ve sismik araştırma yapmak, Mavi Vatan'a sahip çıkmak demektir. Türkiye, Mavi Vatan'ı koruma doğrultusunda modern bir sondaj filosu oluşturur. Fatih, Yavuz, Kanuni ve Abdülhamit Han sondaj gemileri ve Barbaros Hayrettin Paşa ile M T A Oruç Reis sismik araştırma gemilerinden oluşan bir filo. Yaklaşık bir milyar dolarlık bir filo. Bu gemiler derin deniz sondajı ve sismik araştırmalar yapabilme kapasitesine sahip. Ama ne oldu? Eylül iki bin yirmi. Türkiye Doğu Akdeniz'de Mavi Vatan'da bulunan sondaj ve sismik gemilerini çekti. Rum basını Almanya Başbakanı Merkel'in Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bu konuyu görüştüğünü ve ikna ettiğini iddia etti. Aralık iki bin yirmi iki. Abdülhamit Han gemisinin Doğu Akdeniz'de sondaja başlayacağı ilan edildi. Fakat Abdülhamit Han gemisinin çalışmaları Doğu Akdeniz yerine Antalya'nın Gazipaşa ilçesinin elli beş kilometre açığında yapıldı.
Avrupa Birliği ve Yunanistan'ın dayattığı haritanın sınırları içinde. Ve sondaj sismik gemilerinin tümü Karadeniz'e çekildi. Yani iki bin yirmi son çeyreğinde Mavi Vatan'daki sondaj ve sismik çalışmaları durduruldu. Yani ise Türkiye, A B D'nin, Avrupa Birliği'nin, Yunanistan'ın ve Güney Kıbrıs Rum kesiminin istediklerini yapmış oldu. Peki, Güney Kıbrıs Rum kesimi ne yapıyor? Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin kıta sahanlığını ihlal ederek beşinci parselde sondaj çalışmaları yürütüyor. beşinci parsel, Türkiye'nin kıta sahanlığı ile kesişen Mavi Vatan bölgesi. Güney Kıbrıs Rum kesimi sondaj çalışmalarını kiminle yürütüyor? Amerikan ExxonMobil ve Katar Petroleum ile. Türkiye'nin kardeşten öte en yakın dostu Katar değil miydi? Güney Kıbrıs Rum kesimi, Türkiye'nin kıta sahanlığını ihlal ederek araştırma yaparken, Türkiye'nin güçlü filosu Karadeniz'de. Oruç Reis gemisi de Somali'ye gönderildi. Ve geldik bugüne. Güney Kıbrıs Rum kesiminde iki İngiliz üssü var. Bu üsleri A B D de kullanıyor. Bitmedi. Güney Kıbrıs Rum kesiminde Trodos Dağı'nda İngiltere'ye ait Türkiye'ye dahil tüm bölgeyi gözetleyen, dinleyen, izleyen radar istasyonu var. Bitmedi. A B D ve Fransa Güney Kıbrıs Rum kesimi ile deniz üssü kullanma anlaşması yaptılar. Bitmedi. A B D Güney Kıbrıs Rum kesimi ile Baf'taki hava üssünü geliştirme ve kullanma anlaşması yaptı. Hava üssünü şu anda A B D, Fransa, İsrail uçakları kullanıyor. Bitmedi. Yunanistan iki bin on ikide ekonomik krizle boğuştuğu dönem dahil sonraki süreçte Ege'de askersizleştirilmiş adalar ve anlaşmalarla Yunanistan'a devredilmemiş ada, adacık, kayalıklarda statüyü kendi lehine değiştirdi. Adalara askeri birlikler konuşlandırdı. Kendisine ait olmayan ada, adacıkları sahiplendi. Oysa Türkiye'nin uluslararası hukuktan kaynaklanan meşru müdafaa hakkı vardı. Uluslararası ilişkilerde yer alan mütekabiliyet prensibi vardı. Ama sadece kınama açıklamaları ile yetindi. Eski Türkiye'de bin dokuz yüz doksan altıda Yunanlar Kardak Kayalığı'na bayraklarını dikmişlerdi. Eski ve yoksul Türkiye Yunan bayrağını indirdi, Türk bayrağını dalgalandırdı. Bütün bu gelişmeler oldu. Oldu ama, ama daha da kötüsü oldu. Önce Özbekistan, ardından Kazakistan ve sonra Türkmenistan Güney Kıbrıs Rum kesimine büyükelçi atadılar. Yani Güney Kıbrıs Rum kesimini resmen tanıdılar. Türkiye, Kazakistan ve Özbekistan Türk Devletleri Teşkilatı üyesi. Türkmenistan'da gözlemci üye. Ama Türkiye bu üç Türk devletinin Güney Kıbrıs Rum kesimini tanımasını önleyemedi. Asıl acıklı durum budur.
Stratejik derinlikten sıfır sorun politikasına ve ardından değerli yalnızlığa. Şimdi de etkisiz bir gücü uzanan acıklı bir yolculuğun öyküsüdür yaşananlar. Yeni Türkiye döneminde Güney Kıbrıs Rum kesiminin ve hatta İsrail'in NATO üyesi olmasına da şaşırmayın derim.